Herkese merhaba, kanalımda sizden gelen itiraf ve yaşanmış hikayelerine yer veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Merhaba, ben 40 yaşında, mutlu bir evliliği olan, iki çocuk babası bir adamım. Bundan 4 sene önce iş yerime bir bayan eleman aldım, adı Hülya. Kendisini bir giyim mağazasında çalışırken gördüm, daha önceleri de dışarıda görüyordum ve acayip dikkatimi çekiyordu. Kendisine iş teklifi yaptım, kabul etti ve geldi. Bana geldiğinde bilgisayarı hiç bilmiyordu, hatta fare kullanmayı bile bilmiyordu. Ama yine de o güzelliğinin hatırı için işe aldım. Hülya 1.60 boylarında, yuvarlak hatlı, taş gibi fiziği olan bir kızdı. İlk temasımı ona fare kullanırken elinin üstüne elimi artarak, yan yana otururken dizlerimizin dokunmasıyla yaşadım. Hülya çok masum ve utangaç, o güne kadar hiçbiriyle çıkmamış bir kızdı. Çok ürkek davranıyordu. Ben de onun o davranışına hep saygı duydum ve mesafeli davranıyordum. Neyse, aradan 4 yıl geçti, geldik günümüze. Hülya 25 yaşına gelmiş, daha bir serpilmiş, daha kadınsı hatlara sahip, muhteşem bir kız olmuştu. Ama bunca yılda 4-5 kişiyle ya çıktı ya çıkmadı. Çıktıklarıyla da öğlenleri buluşup yemeğe giderdi. Daha ileri hiç gitmedi, yani eline erkek eli değmedi anlayacağınız. Nereden biliyorsun derseniz, bana çok güvenirdi ve bütün ilişkilerini en ince ayrıntısına kadar anlatırdı. Ben onun Ömer abisiydim. Yani o kadar samimi olmuştu ki benimle, çok utangaç olmasına rağmen. Ayrılmasına sebep olan şey de hep giyimiydi, giydiği mini kıyafetler, dar pantolonlar hep çıktığı erkeklerle problem oluyordu ve taviz vermediği için de ayrılıyordu. Ben iş icabı ara ara karşıya geçince Hülya'yı da yanımda götürüyordum. Bir yağmurlu İstanbul gününde yine karşıda işim vardı, Hülya'yı da yanımda götürdüm. Aslında gizli gizli gidiyorduk, yanımdaki diğer çalışanlardan ve tabii ki evden gizli gidiyordum. Kaçamak aşıklar gibi. Ufak ufak flört etmeye başlamıştık aslında. Ben bazen kaçamak bakışlar atarken fark ediyor ve vaziyet alıyordu. Kendi de bana bazen kaçamak bakışlar atarken ben de fark ediyordum. Özellikle ayakta yan yana dururken, ben neredeyse onun iki katıydım. Yanlış anlamayın, kilolu değilim, biraz iriyim, 1.85 boyundayım ve yapılıyım. Gençken ağırlık çalıştım az da olsa, bir de bir hata yapınca yüzüme sevimli bir gülüşle bakıyordu ki, kendimi zor tutuyordum saldırıp öpmemek için. Neyse, Beyoğlu'nda yağmurun altında şemsiyemin altında Hülya koluma girdi ve koluma sıkıca sarıldı.
Tünele girdik, vagon hareket edince karşımda duran Hülya da üstüme doğru yıkıldı. Ama ne yıkılma! Bana sıkıca sarıldı, sarılmasıyla bütün vücut kıvrımlarını hissettim. Tünelden çıkarken koluma girdi, ben de omuzuna kolumu attım, kendime doğru iyice çektim. Bir ara Kadıköy'e otoparka bıraktığım minibüse götüreyim orada diye düşündüm, sonra tehlikeli geldi vazgeçtim. Gel seni biraz gezdireyim, dedim. Bu teklifime bayıldı. Çıktık, öyle Beşiktaş'a doğru yürüyerek gitmeye başladık. Bu arada yağmur da iyice artmıştı ve bayağı da ıslandık. Bir kafeye girdik, oturduk. Derken Boğaz kenarında büyük otelleri görünce, hiç otelde kaldın mı, diye sordum. Güldü ve ne oteli Ömer abi, ben doğru dürüst Ümraniye'den dışarı bile çıkmadım. Seninle nereyi gezdimse o, dedi. Yani benimle hep ilkleri yaşıyorsun, dedim, güldü. Baktım hafiften titriyor, görmek istemez misin 5 yıldızlı oteli, diye sordum. Nasıl yani, nasıl görecektim ki, diye sordu. İstiyorsan sana bir günlük oda tutayım kal, boğaz manzaralı, ne dersin, dedim. Güldü, vallahi mı? Doğru mu söylüyorsun, dedi. Evet. Hadi gel, şu büyük otele gidelim, bu akşam orada kal, dedim. Biraz nazlanır gibi yaptı ama kabul etti. Kalktık, yola koyulduk. Önce gel şuradan sana kuru elbiseler alalım, orada değişirsin, dedim ve bir mağazaya girdik. Birkaç elbise denedik. Elbiselerin biri siyah, dar, mini bir elbiseydi, vücudunda muhteşem duruyordu. İkincisi de daha çok gece elbisesine benziyordu, dantelli mantelli. Hülya soyunma kabinindeyken oradan hemen iki takımda iç çamaşırı aldım ve kasadan ödemesini yapıp çıktık. Taksiye bindik ve otele geldik. Hülya'yı lobide oturttum, bir oda kiraladım. Şimdi o an gelmişti, bakalım ne diyecekti. Anahtarı verdim ve hadi odana çık, üşütme daha beter, ben gidiyorum, yarın kahvaltını yapar gelirsin, dedim. Ve beklediğim cevabı verdi, sen de gelsene Ömer abi, en azından biraz otururuz, sonra gidersin, dedi. İşte şimdi işin bitti bebeğim, kimse seni elimden alamaz dedim kendi kendime. Ve asansörle çıktık yukarı. Bizi getiren çocuğa bahşişini verdim. Bahşişi alırken çocuk biraz sonra olacakları tahmin edip anlamlı anlamlı, biraz da kıskanarak yüzüme baktı, hissettim.
Neyse, odaya girdik. Hemen üstünü değiş, dedim. Tamam. Gelmişken duşumu da alayım bari, deyip banyoya girdi. Bense boğaz manzarasını seyrederken televizyonda müzik kanalı açtım. Sonra yavaş yavaş yine kendi kendime, aslında yanlış yapıyorum. Şimdi bu işi yaparsam, ailem, kızın geleceği vs vs düşünmeye başladım ve bu işi yapmaktan vazgeçtim. Kız banyodan çıkınca vedalaşıp gidecektim. Kapı açıldı ve o muhteşem siyah dar elbiseyle çıktı. Ve ben bir saniye gözümü ayıramadım, çok yakışmış kız, dedim. Ömer abi sağ olasın yaptıkların için. Ne desem azdır bana yaşattıkların için, dedi. Önemli değil Hülya. Ben gitsem, dedim. Ömer abi sen de girsene duşa, iyi geldi doğrusu, sonra gidersin olmazsa, dedi. Birden, olur, dedim, girdim duşa. İçeride kendimi yedim yedim bitirdim, çıkıp gitsem, hiç bu işlere kalkışmasam diye düşündüm. Kapı tıklandı ve Ömer abi, burada buzdolapta içki var, içsem olur mu, diye seslendi. Ben de, iç serbest, ama bana da bırak, diye gülerek cevap verdim. Duşumu aldım ve dışarı çıktım. Yatağa oturdum. Hülya kendi içmeye başlamış, bana da, Ömer abi, araba kullanacaksın ama az bir şey iç, ne vereyim sana, diye önümde eğilip buzdolabına uzandı. Bir de bana tekrar teşekkür ederim her şey için Ömer abi, bunları nasıl ödeyeceğim sana bilmiyorum. Ha bu arada poşetteki şeyler için, iç çamaşırları kastetti, de ayrıyetten teşekkür ederim, giydim tam oldu, dedi, ben de sigorta bir kez daha attı. Şimdi harekat zamanı dedim ve ayağa kalktım. Hülya da o sırada pencereye gitti ve ne muhteşem manzara, değil mi Ömer abi? Dedi. Evet, bence de dünyanın en muhteşem manzarası, dedim. Tabii ben önümde duran o muhteşem vücut için diyordum. Sonra pencereden dışarıya doğru eğildi. Ben de işte o anda film koptu, arkadan sarıldım, Hülya yanağına bir öpücük kondurdum. Aniden döndü ve ne yapıyorsun Ömer abi, dedi ve beni itti. Bense ikinci kez öptüm. Beni tekrar itti ve bir tokat attı bana. İşte o zaman bende kontrol iyice kayboldu, sonra olanlar oldu. Duşumuzu aldık, o uyuduk. Artık Hülya benimdi, 2 yıl devam etti, sonra başkasıyla evlendi.